Herkese merhaba. Sözcükte anlam ve cümlede anlam konularını bitirdiğimize göre artık anlam bilgisinin son konusu paragrafı göreceğiz. Paragrafı bir kamp şeklinde ilerleteceğim ve on bir videoluk bir kamptan bahsediyoruz burada. Paragrafı belli konular altında örnek sorular üzerinden inceleyeceğiz. Paragrafın konusuna bakacağız öncelikle. Ardından ana düşüncesi, sonra paragrafı ikiye bölme soruları şeklinde devam edecek bir kamptan bahsediyoruz. Ve elbette her konunun içerisinde yeni nesil soruları da dahil ettim. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Öncelikle biraz paragraf nasıl karşımıza gelmiş yıllar içerisinde bir ona bakalım. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf elbette bizim anlam bilgisi konularımız. Ancak dikkat ederseniz iki bin yirmiden önce yirmi iki soru gelirken paragraftan iki bin yirmi itibariyle bu soru sayısı yirmi altı yirmi beş civarında devam etmiş. Demek ki paragraf konusu biraz daha önem arz eder hale gelmiş. Zaten hali hazırda sınavın yarısından fazlasını oluşturuyorken artık anlam bilgisi sınavda çok daha önem kazanan bir duruma düştü. Çünkü iki bin yirmi iki T Y T'ye bakarsak toplamda otuz üç soru sadece anlam bilgisinden geldi. Geri kalan yedi sorunun da dördü noktalama ve yazımdan geldiğine göre dil bilgisi soru sayısı gün geçtikçe azalıyor ve daha çok anlam bilgisi üstünden ilerliyoruz. Bu nedenle aslında bu sene videolara başlarken önce sözcükte anlamda başladım. Çünkü gördüğümüz üzere anlam bilgisinin önemi arttıkça bizim zaman içerisinde burada yetkinlik kazanmamız gerekiyordu. Peki paragraf sorularını çözerken ne yapacağım hocam? Paragrafı oluşturan cümleler arasında düşünce bağlantısı olduğunu unutmamamız lazım. Yani onlar tek başına cümlelerden oluşmuyor sonuçta, değil mi? Ve soruyu oluşturan seçeneklerin de A'dan E'ye kadar tamamının incelenmesi gerekiyor. Yani siz C şıkkında diyelim ki kendinize göre doğru cevabı buldunuz. Ancak Ö S Y M'nin yaptığı tüm sınavlarda yakın çeldirici bir şıkkın olduğunu unutmayın. beş şıktan bir tanesi doğruyken bir tanesi yakın çeldirici, bir tanesi uzak çeldirici olarak gelir. En iyi ihtimalle bu da. Hatta dört şık arasında kal-, kalındığı söylenen seneler bile oldu. O nedenle tüm şıkları okumadan lütfen işaretlemeyin. Ve soru oluşturan metne karşı nesnel olunması gerektiğini de unutmayın lütfen. O metinde olmayan herhangi bir şeyi siz şıklarda doğru bir şey olsa bile genel geçer kavram olarak ilave edemezsiniz. Metinde olması gerekir. Yani yorumumuzu katmamamız gerekiyor.
Ve elbette metne geçilmeden önce soru kökünün okunması gerektiğini de unutmayın. Çünkü bazen biz bu soru köküne göre hareket edeceğiz. Olumsuz bir soru kökü ise ulaşılamaz, söylenemez, çıkarılamaz gibi önce şıklara bir göz gezdireceğiz, sonra metne geçeceğiz. Ama bu olumlu bir soru kökü olduğunda genellikle önce metinden başlayacağız. Yani nasıl hareket etmemiz gerektiğini bize soru kökü verecek. O yüzden burası da yine kıymetli. Peki gelelim paragrafta konu ve başlık kısmına. Şimdi konudan ilerleyeceğiz daha ziyade çünkü başlık kısmı artık Ö S Y M tarafından tercih edilen bir durum olmaktan çıktı. Zaten başlığa ulaşmanın da yolu konudan geçer. Yani siz önce konuyu bulursunuz, buna göre seçeneklerde konuya uygun bir başlık ararsınız. Ancak dediğim gibi Ö S Y M daha ziyade bu konu kısmına takılmaya devam ediyor. Parçanın anlatımı üzerine söz söylenen düşünce, olay ya da durum paragrafın konusu olacak. Yani aslında biz parçayı okuduktan sonra bu parçada sözü edilen nedir, neyden söz etmiş, neyden bahsetmiş gibi daha genel bir yanıt arayacağız burada. Ve çoğunlukla ilk cümleler konuyu ele verecek bizim için. Ancak bu demek değil ki ben sadece paragrafın başını okuyayım, ilk cümlelerde madem konu, gerisini okumayayım diye bir durum her zaman geçerli olacaktır. Çünkü bazen konuyu paragrafın geneline yaydığı durumları da görüyoruz. Peki nasıl sorular gelir karşımıza? Bu paragrafta yazar aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? Ya da bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Eleştirilen durum hangisidir diye sorabilir ya da hangisinden söz edilmektedir? Ve elbette bu paragraf aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olarak yazılmış şeklinde sorularımız gelebilir. Soru tiplerinde gördüğümüze göre artık örnek sorular üstünden nasıl ilerlememiz gerektiğine bakalım. Size eğer soruda paragrafın konusunu soruyorsa genellikle şıklarda bitmemiş cümleler görürsünüz. Ama bu her zaman bitmemiş cümleler göreceğiniz anlamına gelmez. O yüzden daha genel yargılar ifade eden şıklarınız varsa parçayla alakalı, o zaman diyebiliriz ki ha evet, bana bu soruda paragrafın konusunu soruyor. Dediğimiz gibi genellikle ilk cümlelerde konusunu ele verir. Ancak ben o zaman paragrafın şu kadarını okuyayım mesela, gerisini okumayayım ve buradan paragrafın konusunu bulayım gibi diye bir durum söz konusu değil. Evet, bunu yapmak çok kolay geliyor olabilir ya da keşke böyle bir taktiğimiz olsaydı. Ancak Ö S Y M elbette özellikle seçici bir soru hazırlamak isterse ve paragrafın konusunu soruyorsa daha çok geneline yaydığı sorular üzerinde durmaya başladı.
Peki nasıl ilerlemem gerekiyordu? Önce soru kökünden başlıyorum. Demiş ki bize bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Sonra hemen metne geçeceğim elbette. Bir konuyu, bir düşünüyü içimizde uzun uzun olgunlaştırılmalı. Pişirmeli de ondan sonra dökmeliyiz kağıt üzerine diyenler var. Biliyorum öyle yazanlar vardır. Yazdıkları da iyi, çok iyi olabilir. Hepimiz için doğru mudur bu? Bir konuyu, bir düşünüyü içinde uzun uzun olgunlaştırdığı için onu artık yazamayan, yazarsa da açıkça seçikçe anlatamayan görülmemiş midir? Kimi de vardır, düşünebilmesi için ne düşündüğünü, öz kanısının ne olduğunu anlayabilmesi için yazması, yani içini kurcalayan konuya, düşünüye bir biçim vermesi gerekir. Şöyle yazmalı, böyle yazmalı diye kurallar, yasalar koymaya kalkmayın. Hemen şıklarıma geçiyorum. Bir konuyu yazmadan önce etraflıca düşünme gereksiniminden. Şimdi aslında bunun yapılmaması gerektiğinden daha fazla bahsetti bize. Evet, bu şekilde yapanlar var ancak bir de bunun tam tersinden ilerleyenler var demeye çalıştığından A'yı hemen eledim. B'de düşüncelerin olduğu gibi elekten geçirilmeden yazılmasından demiş. Aslında tam olarak bahsettiği de bu değil. Evet, etraflıca düşünerek yazanlar var ancak olduğu gibi yazmaya başlayanlar da var demeye çalışmış bize. O nedenle B'yi de eliyorum. C'de herkes için geçerli bir yazma yöntemi olduğunun söylenmesinden demiş. Tam olarak yakındığı durum bu değil miydi? Diyor ki bir konuyu, bir düşünüyü içimizde uzun uzun olgunlaştırmalı, pişirmeli de sonra yazılmalı diyenler var. Ancak bazıları da böyle yazmıyor demeye çalışmış. O zaman yasalar koymaya kalkmayın demiş hatta. O yüzden herkes için geçerli bir yazma yöntemi olduğunun söylenmesi asıl yakındığı durum olabilir. Doğru cevabımız geldi gibi ama diğerlerine bakalım. Yazılanların açık, anlaşılır bir dille yazıya aktarılmamasından demiş. Hiç nasıl yazıldığıyla alakalı, özellikle bunun dille ilgili olan kısmından bahsetmedi. E'de yazarın düşüncesini içinden geldiği gibi ifade edememesinden, aslında böyle bir durumda hiç paragrafımızda geçmediği için hemen E'yi de eledim. Doğru cevabım kesinlikle C seçeneğidir. Şimdi bu soruda bize aslında asıl yakındığı durumu evet başlangıçta verdi. Yani konusunu ele verdi, genel hatlarıyla neyden bahsettiğini. Ancak her zaman böyle olmayacağını da unutmamak gerek. Peki başka bir örnek. Bu parçada sözü edilen romanla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır demiş bize. Bu roman bir destan bence roman olmaktan çok. Gerçi roman zamanımızın destanıdır denebilir. En gerçekçi roman bile sadece gerçeğin aynası olmakla kalmaz, anlattığı her şeye ister istemez yazarın inançlarından gelen gerçeküstü bir değer taşır.
İyi ile kötünün, akla karanın çatışması az çok her romanda vardır. Fakat Batı romancılığının yarattığı gelenek bu çatışmada yazarın apaçık taraf tutmamasını, insanları kahraman değil, kahramanları insan etmesini, kimi insanı ak, kimi insanı kara değil, her insanı alıcı göstermesini ister. Oysaki yazar sevgisi ve öfkesiyle şırak diye ayırıyor insanları. Ak bir yana, kara bir yana, cılk bir yana, gürbüz bir yana, yaşanası bir yana, geberesi bir yana. Destanlarda olduğu gibi bu romanda da kestirme insanlık iki değer sayesinde yapmacık olmaktan kurtuluyor ve kendini kabul ettiriyor bize. Bilgi ve inanç. Hemen bakalım. A seçeneğinde kahramanların gerçek hayatta rastlayacağımız tipler olduğu demiş. Aslında burada tam olarak ondan bahsetmedi. Çünkü gerçek hayattaki insanlara bakarsak kimi ak kimi kara değil, gerçek hayattaki insanların metninde de bahsettiği gibi her insanın alacası olduğu durumlardır. O yüzden gerçek hayatta rastlayacağımız şeklinde çok diyemiyoruz maalesef. Bu nedenle eledim. B'de yazarın tarafsız bir üslupla olayları ve kişileri kurguladığından bahsetmiş. Böyle bir durumdan aslında hiç bahsetmedi bize, değil mi? Yani tarafsız olduğunun, özellikle üslubunun hiç bahsetmedi. O yüzden hemen eledik. C'de yaşamın her iki yönünü de temsil eden insanları anlattığı demiş. Şimdi evet, yaşamın her iki yönünü de temsil eden insanlar varmış romanda. Ancak bizden burada istediği özellikle vurgulanan kısım değil mi? Vurgu yaptığı kısım burası değil ki. Burada sadece örnek verdi bize. Dedi ki sevgisi ve öfkesiyle insanları ayırıyormuş. İşte ak bir yanaymış, kara bir yanaymış, cılk bir yanaymış, gürbüz bir yanaymış gibi gibi. Bize asıl burada vurgu yaptığı kısım ne? Aslında romandan çok destana benzediği. Çünkü Batı romancılığında insanı daha alaca gösterilmesinin gerektiği, ancak yazarın bunu yapmadığını verdi. Yani metnin geneline yaydı konuyu. O yüzden tam olarak istediğine bu diyemiyoruz maalesef. Çünkü bize sözü edilen romanla ilgili vurgulanan kısmı sordu. O yüzden C'yi de eledim. D'de batılı roman geleneğini yadsıyan bir yöntemle yazıldığı demiş. Aslında tam olarak bize neyden söz etti diye sorsak bu metni okuduktan sonra D seçeneğindeki cevabı verebiliriz. Çünkü roman daha çok destana benziyormuş. Ancak batılı roman geleneğinden ayrıldığı için destana benziyormuş. O nedenle doğru cevabımız geldi ama E'ye de bakalım. Destansı özelliklerin yanı sıra gerçekçi bir yan taşıdığı. Şimdi aslında burada kendini kabul ettirmesinden bahsetti bize. Çünkü yapmacık olmaktan kurtulmuş bilgi ve inanç sayesinde. Ancak yine burada genel olarak neyden söz etti sorusunun cevabını alamıyoruz. O nedenle E'yi de eleriz. Doğru cevabımız vurgu yapılan kısım olduğundan D seçeneğidir. C ve E en iyi ihtimalle yakın ve uzak çeldiricilerimiz olabilir.
Gelelim bir diğer sorumuza. Bu parçada yazarın okuduğu kitapta görüp eleştirdiği yön aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eleştirilen kısmı kitapla alakalı sormuş. dört sene evvel otuz Kasım gecesi saat yirmi iki kırk beşte mesut bir yuvanın telefonu acı acı çalar. Okumadım sonrasını. Belli ki yazı yazmayı bilmiyor bunu yazan. Anlatacağı olayı görmüyor, beylik sözler dizecek. Sorun kendisine. Telefonun acı acı çalması ne demektir? Telefonun sesi iyi haberler verdiğinde başka, kötü haber verdiğinde başka mıdır? Bunun adına da güzel yazmak diyorlar. Anlamıyorlar böyle yazmakta, böyle basma kalıp sözler kullanmakta bir sahtecilik olduğunu. Böyle yazmaya alıştırmakla öğrencilerin gerçekten görmelerine, gerçekten duymalarına engel oluyorlar. Öğretmenler şöyle demeli çocuklara. Ancak gördüğünüzü, duyduğunuzu yazın. Bunun için bir değer yargısı gösteren katkıdan kaçının. Annem dedi ki deyin, sevgili annem dedi ki demeyin. Yalnız çocuklara değil, bütün yazarlara vermeli bu öğüdü. Hemen şıklara bakıyorum. Anlatıma katkısı olan ifadeler içermesi. Anlatıma tam olarak katkısı olduğunu söyleyemeyiz. Yani katkısı dediğimizde daha böyle olumlu bir çağrışım bırakır çünkü bizde. Biz eleştirdiği yönü arıyoruz. Bu nedenle A'yı eledim. Bilindik laflar ederek okuru bunaltması. Evet, bize burada bir yerlerde tam olarak şurada beylik sözler dizecek kısmında bilindik laflar etmesinden bahsetti. Ancak okuru bunaltmasından hiç bahsetmedi. B'yi de bu yüzden eleriz. Süslü yazarak edebiyat yapmaya çalışmasından hiç bahsetmedi. Yani evet, süslü yazmak diye nitelendiriliyor bu. Ancak işte edebiyat yapmaya çalışıyor bununla dediği kısım tam olarak eleştirdiği kısım diyemiyoruz. Çünkü eksik kalan yönler oluyor burada. Gerçeklikten, doğallıktan uzak olması. Yine sahtecilik olduğunu evet söyledi ancak küçücük bir kısmında verdi bunu. Yani kitapta görüp eleştirdiği yön tam olarak bu değil. Kişisel yargılarla okuru yönlendirmesi dersek diyebiliriz ancak. Şimdi dedi ki sevgili annem demeyin, annem deyin. Ancak gördüğünüzü, duyduğunuzu yazın. İşte değer yargısı gösteren katkıdan kaç-, kaçının dedi bize. O nedenle okuru yönlendirmeye çalışması diyebiliriz bunun için. Özellikle telefonun acı acı çalması, işte iyi haber verdiğinde başka, kötü haber verdiğinde başka mı çalıyor diyerek bunu eleştirmesi bizim asıl aradığımız kısım. O nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Peki son yıllarda biraz daha sıklıkla gördüğümüz bir soru çeşidi. Bu parçada yazarın sözüyle sanatçıda asıl bulunması gereken hangi özellik vurgulanmak istenmiştir?
yetmişli yılların ortalarında ünlü bir yazarımızdan dinlemiştim. Dışişleri ya da Kültür Bakanlığı kendisini Türkiye Cumhuriyeti adına uluslararası bir yazarlar toplantısına yollamak istemiş. O da öneriyi kesinlikle geri çevirerek başka birini, örneğin beni yollamalarını salık vermişti. Bana da ben yazarım, devletten para alırsam kendime sansür koymak zorunda kalırım ama sen aynı zamanda üniversitede görevlisin. Nasıl olsa devletten ayrı kalıyorsun. Sen gidebilirsin türünden bir gerekçe gösteriyordu. Kültür ya da Dışişleri Bakanlığı ünlü yazarımızın yerine beni yollama konusunda herhangi bir girişimde bulunmadı. Ben de bir yazar olarak herhangi bir devlet kuruluşumuzun parasıyla hiçbir zaman hiçbir yere gitmedim. Genellikle yıldızlarımız pek barışık olmamakla birlikte ünlü yazarımızın davranışını her zaman örnek bir davranış olarak anımsadım, sık sık da andım. Şimdi nesnellik, bağımsızlık, dürüstlük, dostluk ve mütevazılıktan bahsetmiş bize. Genel olarak burada sanatçıda bulunması gereken özelliği vurgularsa örnek bir davranış olduğunu söylediği kısım neresi? İşte ben yazarım demiş. Devletten para alırsam kendime sansür koymak zorunda kalırım ama sen zaten aylık alıyorsun devletten şeklinde konuşmuş. Kendine sansür koymak o zaman bağımsızlığını engellemekse burada sanatçıda bulunması gereken özelliğe bağımsızlık diyebiliriz. Yoksa dostluktan bahsetmedi bize. Çünkü genellikle yıldızlarımız pek barışık değildi dedi. Mütevazı olduğundan da bahsetmedi. Dürüstlüğünden vurgu yaptığı yer değil burası. Sanatçıda bulunması gereken bir özellik olarak da vermedi. Evet, dürüst davranmış sanatçı ancak bize bununla alakalı herhangi bir durumdan bahsetmedi metni yazan. O yüzden de diyemiyoruz. Nesnellik de diyemeyiz yine. Çünkü kimine göre doğrudur yaptığı, kimine göre yanlıştır burada anlatılan durumun. O nedenle doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği deriz. Peki gelelim yeni nesil olarak addedilen ama aslında yıllardır gördüğümüz soruların çok benzerine. Önceden ne yapıyordu? Bir tane metin veriyordu ve bu metin aşağıdakilerden hangisine cevap olabilir diyordu. Yeni nesil dedikleri soruda iki farklı metin verdi ve bunu aslında bize dedi ki hangi sırasıyla getirilir gazeteci ya da bazen muhabir yazan yerlere, bunları da soru şeklinde verdi hep. Yani biz bir yerine iki tane metnin hangi soruların cevabı olabileceğini inceler bulduk kendimize. Hiç görmediğimiz bir soru tarzı değil, sadece biraz daha uğraştırıcı bir soru tarzı. O nedenle yeni nesil demek ne kadar doğru tartışılır. Hemen bakalım. Bu diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmeli? Şimdi önce ilk metni okuyacağız, sonra şıklarda birinci soruları inceleyeceğiz. Elbette sonra ikiye geçeceğiz. Hititçe yazılı tabletlerde Maldija, Asurca ya da Urartuca metinlerde Melit ya da Melidu olarak geçen Malatya Antik Kenti bin sekiz yüz otuz sekizde kurulan modern Malarya şehri ile aynı yerde değil.
Arslantepe olarak adlandırılan site şehrin bir saat uzağında ve kuzeydoğusundaki Orduza'da yer alıyor. Asur, Malarya, Kaniş, Hattuşaş gibi antik dönemin en önemli konaklama merkezlerinin üzerinde bulunan tepe, Mezopotamya'yı Anadolu platosuna, Fırat'ı Karadeniz'e, İran'ı Hitit İmparatorluğu'na bağlıyor. Şimdi bize demiş ki Malatya eski uygarlıklarda ne anlama gelmektedir? Tam olarak bunun cevabı mı? Bundan bahsetti ama giriş olarak bahsetti. Yani Malatya önceden böyle böyle geçiyordu metinlerde dedi ve sonrasında farklı durumlara da yer verdi. Peki B'de Arslantepe'nin stratejik konumu nedir demiş. Bundan da yine tek bir yerde bahsetti. Mezopotamya'yı Anadolu platosuna, Fırat'ı Karadeniz'e, İran'ı Hitit İmparatorluğu'na bağlıyormuş. Ancak tek başına sadece bu yine diyemiyoruz. Bize metnin genelini kapsayacak, genel olarak burada ne anlatılmış, ne demiş yazar sorusuna cevap verecek kısmı bulmalıyız. Arslantepe adını nereden almaktadır? Yani nereden aldığıyla alakalı özellikle tek bir yerde işte eski metinlerde şöyle şöyle geçiyordu diye verdi. Ama metnin tamamında adının nereden geldiğini anlatmadı bize. Arslantepe antik dönemde nerede yer alıyor ve günümüzde Aslantepe'nin yeri neresidir diye sorularımız var. Aslında daha çok antik dönemdeki yerinden bahsetmiş. Geneli bu. Ancak E'yi de bir bekletelim. Arslantepe'nin yeri neresidir sorusunu. Buna daha ziyade ikinci sorulara bakarak, ikinci metne bakarak cevap vereceğiz. Bu yerin ilk yerleşke kalıntıları altı bin yıllık. İsa'dan önce dört binlerde Uruk medeniyetinin etkisinde Malarya siyasi ve dini bir merkez haline alıyor. Sonraki bin yılda kent, saray ve yönetim komplekslerinin yıkılışına tanıklık ediyor. İsa'dan önce iki binlerde kent olarak Hitit egemenliği altında. Hitit İmparatorluğu'nun dağılması ve küçük prensliklere ayrılmasıyla yönetim merkezi Arslantepe'de bulunan Milit Krallığı ortaya çıkıyor. Yapılan son kazılarda bu dönemleri aydınlatan saray girişindeki anıtsal kapı ve on bir alçak kabartmadan oluşan bir seri çıkarılıyor. Bunlar Neo-Hitit döneminin en önemli kabartmalarının bulunduğu, Yazılı Kaya'dan sonra Türkiye'deki alçak kabartmaların bulunduğu yer olarak kaydediliyor. Şimdi bize ikincilerde demiş ki D ve E'de Arslantepe'nin Hitit çalışmaları için önemi nedir ve Arslantepe'nin Anadolu'daki önemi nedir? Parçanın geneline baktığımızda en çok Hitit çalışmaları için öneminden bahsetmedi mi? Yani genelinde bu var. İşte kent Hitit egemenliği altında, Hitit İmparatorluğu'nun dağılmasıyla işte yönetim merkezi Arslantepe'de bulunan Milit Krallığı olarak ortaya çıkıyormuş. Sonra Neo-Hitit döneminin en önemli kabartmalarının bulunduğu Yazılı Kaya diye bahsetti. Demek ki metnin geneline bakarsak biz daha çok Hitit çalışmaları için önemini görebiliyoruz burada.
O nedenle aslında doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu tip sorularda bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani önce birinci metin ve şıklardaki ilk sorular ve çoğunlukla zaten üç tanesini burada elersiniz. Ancak ya iki ya da üç kalır arkasından onu ikinci soruyla tamamlayacaksınız demektir ve doğru cevap böyle çıkacak demektir. O nedenle hemen hepsini tek tek elemeyin. En alakasız iki ya da üç tanesini eleyin. Sonra ikinci soruya bakarak ilerletin. Hemen işte oradan ben bir tane cevap bulacağım. Çok da mantıklı bir yaklaşım olmayacaktır açıkçası. O nedenle bu soruları çözerken mutlaka ikincisi daha ayırt edici durumda olacaktır. Böylelikle paragraf kampının birinci videosunun sonuna geliyoruz. Elbette kampımız devam edecek. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.